Genç, e, kameraman arkadaşım Mehmet Belge ile beraber. Dedik ki öyle bir denize gelelim dedik. Karşılaştığımız manzara gel Mehmetciğim, gel kameraman. Evet, şimdi oraya alıyorsun. Ee, Yunus balığı köpek balıklarının istilasına uğradı. Çok fevkaladenin fevkinde. Fena oho ho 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 ho. Evet, arkasına alan alana. Evet. Manyak bir şey. Bu nasıl, bu nasıl bir istiladır? Bak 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 bak. Evet. Bakın bakın bakın. Evet. Evet, bizim Suriyelilerin Türkiye'de yaptıkları.